Merhabalar. Ateş dikeni meyvesi sağlık açısından oldukça faydalıdır. Bu şekilde toplanabilir. Yapraklarından ve bu meyvesinden çay olarak tüketilebilir. Mutlaka pişirilerek tüketilmesi önerilmektedir. Az miktarda kullanıldığında nefesi açar, sindirimi kolaylaştırır, cildi canlandırır, nemlendirir, ilaç yapımında kullanılır. Ateş dikeni özellikleri içerisinde kalbi yatıştırma özelliği bulunmaktadır. Bu da Avrupa'da ilaç olarak kullanılan bir meyve olduğunu bilmekteyiz. Ateş dikeni yüksek tansiyon hastaları için de faydalıdır. Yüksek tansiyon tedavisinde de kullanıldığı bilinmektedir. Şifalı bir bitkidir ama çok fazla yendiğinde zehirlenme yapabilir. Özellikle de bu meyvelerinin ve yapraklarının çay olarak pişirilerek tüketilmesi önerilmektedir. İyi günler diliyorum.